Arkadaşlar, yeniden görüştük. Arkadaşlar, ben yine 5. kitabımı da yaptım. Bunu zaten biliyorsunuz. Diğer videodan görmüşsünüzdür. Yine de çizeyim dedim. Large TV Man. Burada Ronaldo çizdim. Burada da Messi. Icardi'yi çizdim de arkadaşlar. Icardi azıcık kötü oldu arkadaşlar. Buraları silgiyle sildim. Silgi olmadı. Burada da Quaresma çizdim. Quaresma. İyi olmuş ama şuradaki detay kötü olmuş arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Arda Güler çizdim arkadaşlar. Arda Güler. Ama şu şeyi şurayı kötü yapmışım. Hadi neyse. Burada da Galatasaray şeyini çizdim. Ama boyamadım. Burada da Fenerbahçe logosu. Burada da Beşiktaş logosu. Ve burada Muslera. Başka yok arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Devamı gelmek için bu diğer sayfaları da yapacağım. O yüzden arkadaşlar hadi görüşürüz. Öptüm.